Etkinliğimizi nasıl buluyor diye. Buyurun Fevzi dayı, mikrofon sizde.
Çok güzel iyi buluyorum. Buluyorum. Devamlı. Devamlı. İnşallah gelecek sene bundan daha iyi olacak. Çok teşekkür ederim.
Fevzi dayı, size de biz teşekkür ediyoruz. Şu anda Ali dayıya da mikrofonu uzatalım. Yetişmiyor mu? Ali dayıcığım, şöyle sizi ayağa alalım. Sen gençsin Allah'ın izniyle. Ayakta soralım size. Buyur Cevap dayıcığım, buyur.
Ben Elmadüzü halkına teşekkürler ederim ben. Gençlerine Cenab-ı Allah bir daha bugüne kavuşturmasını nasip eylesin. Bu festivalimiz çok şirin bir iş oldu. Bu işi ileri getirenlere teşekkürler ederim. Böyle bir komşu, dost, eş birbirini tanıştı. Teşekkürler ederim. Ben ismim Ali Yılmaz.
Ali dayıcığım, çok akademik bir konuşma yaptın. Sana çok teşekkür ediyorum. Bu yiğitlere, bu gençlere de bir alkış istiyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.